Çok değerli Büyükşehir Meclis Üyem arkadaşım, çok değerli meclis üyelerim, Federasyonumuzun kurucu başkanı Nihat Önder Ramazanoğlu ve bayrağı devraldığım Engin Kırmızıgül abim, çok değerli federasyonumuzun yönetici arkadaşlarımız, bölge başkanlarımız, kadın kolu başkanımız, gençlik kolu başkanlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii bugün üçüncü meclis toplantısını düzenliyoruz. Dolayısıyla inşallah burada hep beraber güzel kararlar alacağız. Hem Sinoplu'ya hem de Sinop Dernekleri Federasyonu'na almış olduğumuz kararlarda inşallah hizmet için hayırlı olacaktır. Değerli hemşehrilerim, tabii ilk etapta kongre esnasında da aynı şeyleri söyledim. Bugün de aynı şeyleri söylüyorum. Biz Sinoplu'ya hizmet için geldik ve hizmetimizde hep beraber bayrağı birlikte taşıyoruz ve hizmette hep birlikte vermeye çalışıyoruz. Tabii ki bunun örneği ilk önce hamdolsun ki Yeni Kapı'nın mimarı olan arkadaşımız Engin Kırmızıgül abimiz tabii ki Yeni Kapı'nın mimarıdır. Dolayısıyla bizler de dedik ki bu bayrağı daha en güzel şekilde taşımak için sizlerin önünde bu sözü vermiştik ve bir milyon dokuz yüz bin yurttaşımızı Yeni Kapı'da ağırlayarak ve tarih yazdık. Burada emeği geçen dernek başkanlarımız, bölge başkanlarımız, federasyon yönetici arkadaşlarımız ve tüm Sinoplar olarak hepinizden Allah razı olsun. Sonuçta bizler yapmış olduğumuz faaliyetlerde ilk önce üzerimizde olan sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Daha sonrasında da bu bayrağın en güzel şekilde dalgalandırmak için üzerimizde olan bu sorumluluğu herkes hakkını vermeye çalışıyor. Değerli hemşehrilerim, iki hafta önce de tekrar Gazi Osman Paşa Belediyesi ile birlikte ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz Kestane Festivali'ni gerçekleştirdik ve ulusal basında da, basınlarda da sizler de aynı zamanda televizyonda da bu programı da aynı şekilde izlemişsinizdir. Kestanemizi, doğal olan ürünümüzü de tabii ulusal basın aracılığıyla da yapmış olduğumuz bu faaliyette tüm ulusumuza duyurmuş olduk. Burada da emeği geçen tüm hemşehrilerimizden, dernek başkanlarımızdan ve sizlerden emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Eğer amaç hizmetse tabii ki bu hizmeti en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Biraz serzenişte bulunmam lazım. Bazı arkadaşlarımız kendine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Diyorum ki her yerde ifade ediyorum. Sinop Dernekleri Federasyonu Hasan Dalkıran'ın değil diyorum. Sinop Dernekleri Federasyonu sizlerin de değil. Kimindir? Sinoplu'nundur. Ondan dolayı burada yapılan hizmetlerin karşısında durmayın arkadaşlar. Yapılacak hizmetlere destek vermeye çalışın ki gücümüzü, birliğimizi, beraberliğimizi daha fazla birlik ve beraberlik içerisinde tek vücut olarak irileştirelim ve güçlü bir Sindef'i hep beraber oluşturalım. Bazı arkadaşlarımız özellikle ifade ettim. Bugün yine söylüyorum. Değerli arkadaşlar, bizler sandıkta bütün meseleleri bitirdik ve hiçbir arkadaşımı, taraf olan olmayan hiçbir arkadaşımı ayırt, ayırt etmeden hepsi benim Sinoplumdur, hepsi benim kardeşimdir ve birlik ve beraberlik tablosunu elimden geldiği kadar en güzel şekilde sergilemeye çalışıyorum. Ama kaldı ki bazı arkadaşlarımız bununla ilgili ya belediye başkanlarını arıyorlar ya da orada belediyelerdeki yetkili olan arkadaşlar arıyorlar. Şu anda bununla ilgili isim vermek istemiyorum. Ama bundan sonra eğer yaptığımız hizmetlere engel olan arkadaşlarımız olduğu takdirde bu meydanlara çıkacağım, belgeli olarak sizlere isim isim bunların hepsini sunmak zorundayım. Çünkü sizlere söz verdim. Hizmet etmeye geleceğim diye özellikle söz verdim. Bu bayrağı en güzel şekilde taşımak için sizlere söz verdiğim için ve en ucra köşelerde dahi sizleri en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Bundan dolayı özellikle burada dediğim gibi şu an isimleri es geçiyorum ama bundan sonraki süreçte özellikle herkes kendisine çeki düzen versin. Yapılan hizmetler benim değildir. Yapılan hizmetler Sinoplu'ya yapılır ve Sinoplu'nun da bayrağının taşınması yönünde kim bu hizmetlere destek veriyorsa da Allah herkesten razı olsun diyorum. Kaldı ki bununla beraber bundan sonraki süreçte de tabii değerli hemşehrilerim, sizlere şunun da sözünü vermiştik. Dedik ki Allah nasip ederse iki bin yirminin bir Nisan'ında artık bundan sonraki süreçte Sinop Dernekleri Federasyonu'nun oturabileceğimiz, kalkabileceğimiz ve artık kurumumuzun bir yeri olacağını söylemiştik. Bu sözü sizlere verdim. İnşallah bugüne kadar verdiğimiz sözleri nasıl yerine getiriyorsak, nasip olursa iki bin yirminin bir Nisan'da bu sözümüzde hep beraber gerçekleştirmiş olacağız. Artık Sinop Dernekleri Federasyonu'nun oturabileceğimiz, kalkabileceğimiz ve kurumumuzun artık bundan sonraki süreçte de inşallah bu yerini tüm Sinoplu'ya tahsis edeceğiz. Değerli hemşehrilerim, bununla ilgili Nasip olursa tabii ki biz Ocak ayı içerisinde düşünüyorduk bir gece yapmayı ama kaldı ki zaman hepsi faaliyetler, tanıtım günleri peşine Kestane Festivali derken zaman hepsi birbiri içerisine girmemesi adına Şubat ayı, ayı içinde bu geceyi gerçekleştireceğiz. Ve burada da özellikle değerli arkadaşlar, ben bu yeri sizlere bir şekilde tahsis edeceğim. Vermiş olduğumuz sözü Allah nasip ederse bir şekilde gerçekleştireceğiz. Ama kaldı ki bu yer Hasan Dalkıran'ın olmayacak. Bu yer bizim federasyon yönetici arkadaşlarının olmayacak. Ve bu yer bölge başkanlarımızın, kadın kolu başkanımızın ve şu anki mevcut yöneticilerin yeri olmayacak. Kimin yeri olacak? Sinoplu'nun yeri olacağı için de bundan dolayı bu konuda duyarlı olmanızı arzu ediyorum. Bunun için her derneği, dernek olarak en az on tane bilet almanızı özellikle bu konuda sizlerden talebim var. Ve biletin de değeri iki yüz T L olacaktır. Ve sonuçta burada oturmuş olduğunuz koltuklara, sandalyelere sahip çıkmanın yolu da emek etmekten geçer. Değerli arkadaşlar, geçmişte biliyorsunuz ki Gürpınar projemiz vardı. Ve Gürpınar projesinin mimarları bakın şu anda karşımızdalar. Sayın Nihat Önder, Ramazanoğlu ve Muzaffer Karameşe abilerimizin, Cenk, e, aynı zamanda Kadir abilerimizin, tüm emekçilerimizin tek tek isim söylemeye gerek yok. Herkes biliyor zaten. Bunların asıl mimarı bu abilerimizdir. Kaldı ki ondan sonraki süreçte gene bu değerli hemşehrilerimiz, emekçi olan bu işlerde destek verilmesinin sonucunda Şerif'inde bir gece düzenlemiştik ve akabinde Gürpınar'a üç katlı bir bina koymuştuk. Ve dolayısıyla tabii ki biz bu işin arkasında durduk veya durmadık. Artık bunları tartışmıyorum. Timuçin Bey bundan ilk e, bu üçüncü yapmış olduğumuz meclis toplantısı ilk ko- meclisin kongresine geldi, dedi ki mahkemeyi kazandım demişti. dört yüz elli bin civarında bir para alacağımızı söyledi. Kaldı ki daha şu ana kadar bu para gelmedi. Bu para doğru yerelde bu kazanıldığını söyledi ve evrakları da sundu. Ama ben ne olursa olsun kesinlikle bu para eğer Yargıtay'a tekrar itiraz edildiği için üst mahkemeye gönderildiğinden dolayı Yargıtay'da tasdik edilmeden ben bu parayı kullanmam değerli arkadaşlar. Çünkü ben bu sorumluluğu, bu vebalin altına girmem mümkün değildir. Çünkü kaldı ki beş sene sonra Yargıtay'dan dosya bozuldu geldi. Parayı belediye faiziyle gerisin geri istediği zaman o yönetim o parayı nereden ödeyecek değerli arkadaşlar? Onun için bu Yargıtay'da tasdik edilmeden, onaylanmadan kesinlikle bu parayla ilgili hiçbir planımız, programımız yoktur. Eğer şayet inşallah gelir, gelirse kimin parası bu para? Gene Sinoplu'nun, sizlerin parası. Onun için o günün şartlarında o paraya göre tekrar planlar, programlar yapılır. Ona göre de farklı bir şekilde faaliyetler de ortaya koyulur. Bizler şu an mevcut olan paramız iki yüz elli sekiz bin lira şu anda federasyonumuzun kasasında olan bir para var. Ve bu para da Çok değerli iş adamımız Yaşar Aksoy abimizin ve Sinop Dernekleri Federasyonu'na beş yüz metrekare bağışlamış olduğu arsadan gelen bir paradır değerli arkadaşlar. Ve ben burada özellikle Yaşar Aksoy abimize hepinizin huzuruna şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu bir emektir. Bu bir emektir. Sonuçta emeklere saygı göstermek zorundayız. Bu insanlar bu hayrını Allah rızası için yaptılar. Sizlerden hiçbir talebi de yok. Kaldı ki bundan beraber şu anda geri kalan kısmı ile ilgili yüz doksan metrekaresi istimlak olduğundan dolayı bu iki yüz elli sekiz bin lira federasyonun kasasına geldi ve diyor ki ben diyor geri kalan da beş yüz metrekareye tekrar tamamlayacağım diyor. Bunun için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar geriye kalıyor, işler bizim üzerimize kalıyor ve bizim için burada şu anda federasyonumuzun yeri satılık arkadaşlar. Ve birinci olarak burası tercih edilebilir. Yalnız bizim Sinoplu'ya, sizlere, hepimize, vizyonumuza nasıl bir yer istiyorsanız o şekilde bir yer almalıyız arkadaşlar. Onun için daha güzeli vizyonumuza ve yüz tane derneği olan bir çatıya eğer şu anda mevcut olan yer yakışıyorsa orayı da alırız. Hiç fark etmez. Zaten oturuyoruz. on beş yıldan beri federasyon ilk kurulduğundan itibaren zaten içinde oturuyoruz. Ama istiyoruz ki daha güzelini ve imkanlarımızın dahilinde ve hep beraber el birliğiyle tek yürek olarak burada bu konuda çalışmalarımızı yapacağız. Yapmış olduğumuz gecenin sonucunda da inşallah amaçlarımıza ulaştıracağımız bir yere sahip oluruz ve hep beraber de nasıl şu anda dua ediyoruz Yaşar amcaya ve emekçi olan ve bu kuruma hizmet eden herkese dua ediyoruz. Bizlere de inşallah zaman gelir bu masaların etrafında otururken buraya gelen arkadaşlarımız, yöneticiler de inşallah bizlere dua etmeleri inşallah o arkadaşlarımıza nasip olur. Tabii ki amaç dediğimiz gibi Sinoplu ve Sinop sevdasını hep beraber yaşayarak ve Sinoplu'ya en güzel tabloları, vitrinleri hep beraber oluşturmak zorundayız. Değerli arkadaşlar, şimdi çok değerli abimiz Kadir Akdoğan abimiz aynı zamanda Meclis Başkan Vekilimizdir ve dolayısıyla bu kuruma kurulmasından itibaren kendisi anlattı zaten otuz dört yaşındaydı o zaman. Ben de bu kurum kurulduğunda Engin abi yirmi dört yaşındaydım. O zaman bu kurum kurulduğunda yine işte böyle abilerimiz yanında, yani şimdiki gibi genç kardeşlerimiz gibi imkanlar yoktu. Bu masaların etrafında değil de biraz daha işte kardeşlerimizin yanlarında oturmaya çalışıyorduk. Yani burada bir şeyler öğrenmek için, çünkü köyümüzden, kentimizden, doğduğumuz topraklardan geldik. Burada birlikleri, beraberlik, Birlikleri gördüğümüz için o tabloların içerisinde, fotoğrafların içerisinde olmaya çalışıyorduk. Tabii ki işte hayat öyle bir süreç geçiyor ki Allah tabii şu an nasip etti. Bu milleti şu anda temsil etmek için şu an sizlerin karşınızdayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten sonuçta amaç tabii ki eğer iyi niyetli olursa, beyinle kalp arasında farklı düşünceler olmazsa insana Allah-u Teala her şeyi nasip ediyor. Bundan dolayı Allah birlik ve beraberlik içerisinde ve doğru düşünceleri beynimizden, aklımızdan eksik etmesin. Ve bununla ilgili değerli arkadaşlar, gelecekle ilgili de biz sonuçta her zaman ifade ediyorum. Bu toplumun içerisinde huzurlu ve refah, özgür bir toplum istiyorsak evlatlarımızı çok iyi şekilde yetiştirmemiz lazım. Çocuklarımızı doğru olanları teşvik etmemiz lazım. Bununla ilgili Kadir Akdoğan abimiz bir şirket sahibi Nurettin Bey ile beraber geldiler ve e, meclis başkanımız birlikte oturduk. Konuyu anlattılar arkadaşlarımız. Tabii ki kafama yattı çünkü benim de iki tane oğlum var değerli arkadaşlarım. Ve Allah herkesin çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Ben de tabii ki çocuklarımla fazla ilgilenemediğim için veya dershaneye gönderdiğim takdirde çocuklarımızı çok iyi şekilde takip edemediğim için ve anlatmış oldukları bu proje mantığıma yattı ve akabinde dedim ki ben burada kurum olarak bu Sinoplu'ya dernek, her derneğe en az yedi tane öğrenci olmak kaydıyla bu projeden istifade ettirelim ve dolayısıyla bu projenin şu anda elli T L ücret anlamında, normalde işte bin lira olanı var, beş yüz olanı var, projenin durumuna göre değişiyor. Bu çok kapsamlı bir proje ama sağ olsun Kadir abi de bu konuda çok mücadele etti. İlk önce beş yüzden iki yüz elli, iki yüz elliden elli T L'ye kadar dedik biz bu işin hem reklam boyutunu oluşturalım, elli T L'ye düşürdük değerli arkadaşlar. Ve bu arada artık dernek başkanları ve bölge başkanları olmak kaydıyla sizler de, sizler de duyarlı olun. Üye olan öğrencilerimize, bakın derneğimize üye olan üyelerin çocuklarımıza ve yedi tane her derneğe ücretsiz olarak her derneğe hediye ediyoruz. Helal hoş olsun. Ama sizler de bu konuda çalışmanızı yapın arkadaşlar. Neticede bakın arkadaşlar, bugün bu kurumun şu anda biz hep beraber bu bayrağı dalgalandırıyoruz. Sizleri temsil etmeye çalışıyoruz. Kurucu olan başkanlarımız Nihat Önder burada. Ramazan abimiz burada. Ondan sonraki başkan Timuçin Bey katılmadı ama geçen toplantıya da gelmişti. İnşallah bundan sonrakilere gelir. Bayrağı devraldığım Engin abi burada. Ve buradaki amaç başkan olmak değil. Yarın başka bir arkadaşımıza bu işler nasip olacak. Bu işin hakkını vermek lazım. Hakkını vermek için bir mücadele içerisindeyiz. Ondan dolayı Dernek başkanları olarak üzerinizde olan sorumluluğu yerine getirin arkadaşlar. Bölge başkanları olarak üzerinizde olan sorumluluğu yerine getirin. Eğer bu sorumluluğu zaten bakın yerinize getirmiyorsanız bir kere Allah katında bu işin vebali var. Bu işin Hasan'ı, Ahmet'i, Mehmet'i yok. Bu işin eğer bu millet sizleri dernek başkanları olarak üyeleriniz sizleri seçtiyse, sizlere inandılar, güvendilerse o bayrağı en güzel şekilde taşımanız lazım. Sonra bölge başkanlarımız olarak da dernek başkanlarımız ne yapıyorlar? Bölge başkanlarımızı belirliyorlar ve o işlerin hakkını vermediğiniz zaman arkadaşlar bu işlerin bir kere dediğim gibi Allah katında bu işlerin vebali var. He, bunu hala yapmıyorsanız o zaman da gelirsin dersin ki arkadaşım ben bu görevi icra edemiyorum. Ben seninle çalışamıyorum. Taraf olduğum arkadaşım olabilir. Ona da saygı gösteririz. O bayrağı devredersin. Başka arkadaşlarımız da burada hepimizin içimizde şu anda federasyon başkanlığı yapacak çok nitelikli arkadaşlarımız var. Bölge başkanlığı yapacak çok nitelikli arkadaşlarımız var. Dernek başkanlığı yapacak çok değerli abilerimiz var. Ondan dolayı koltukları boşuna işgal etmeyin arkadaşlar. İcraat yapacağınız koltuklara gidin, onları işgal edin ki oralarda hizmetleri verin, bu milletin de hakkını yemeyin arkadaşlar. Sizlerden özellikle istirham ediyorum. Özellikle istirham ediyorum.
Sayın Başkanım, biraz vakti iyi kullanalım.
Evet. Tamam başkanım, bitiriyorum.
Hem konuya, konuyla evet, konuyla alakalı devam edin.
Evet. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi yani gecenin konusunu anlattık. Ve geceden önce dergi çıkartacağız. Nasip olursa Sayın Başkan, çok uzun tutmuyorum. Dedim ki arkadaşlar bölge başkanlarımızla konuştuk. Dernek başkanları durumu intikal ettirdik. Dergiyi kim için çıkartıyoruz? Sindef'in tanıtmak için çıkartıyoruz arkadaşlar. Sinoplu'yu tanıtmak için çıkartıyoruz. Dergiyi bunun için çıkartıyoruz. Ve dedim her o de çıkartmış olduğumuz der, dergimizde her dernek başkanı vesikalık fotoğrafını versin ve özgeçmişini versin dedik. Ve şu ana kadar kaç tane vesikalık fotoğraf geldi?
elli ba- elli başkanım.
elli geldi mi? Hamdolsun yine. İki ay önce söyledik arkadaşlar.
Bugün beraber.
İki ayda vesikalık fotoğrafımız elli tane ulaşmışız. İnşallah geriye kalmış kırk üç tane. kırk üç tanesi için de inşallah bir ay beklemeyiz. Çünkü arkadaşlar bakın en geç önümüzdeki hafta içerisinde vesikalık fotoğrafınızı gönderin. Göndermezseniz de kusura bakmayın, ben vesikalık fotoğrafınızı oraya koymadan da o dergiyi çıkartırım. Bakın burada bunun hiç konuşmaya dahi gerek yok. Çünkü dergi sizin. Yaptığımız bu hizmette yine sizleri tanıtıyoruz. En güzel şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. E, öyleyse arkadaşlar bunu ya vesikalık fotoğraf dediğin artık teknoloji alet ne yapıyor? Tak çekiyor, atıyorsun, bu kadar.
Bunu yapmak zor bir şey değil. İstirham ediyorum, bir an önce bu vesikalık fotoğrafınızı gönderin. Dergimizi bir an önce bastıracağız ve davetiyelerimizle birlikte İnşallah gitmiş olduğumuz yerlerde dergilerimizin de dağıtımını yapacağız. Bundan dolayı çok hızlı olun arkadaşlar. Bu konuda da hepinizden şimdiden istirham ediyorum. Tabii sorunuz olursa tekrar konuşuruz. Dolayısıyla şimdilik hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden inşallah gecemizde hep beraber, birlik ve beraberlik içerisinde hep birlikte duyarlı olacağız. Güzel bir gece yapacağız. İnşallah yerimizde dediğimiz tarihte bu Sinoplu'ya hayırlısı ile hepinize tavsiye edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Evet. Sayın Genel Başkanımız.